Merhaba arkadaşlar. Vatan Bilgisayar'dan almış olduğumuz işte o OEM sistem bilgisayarını, hard diskini, her şeyini yerleştirdik. Ekran kartını taktık. Zaten hard disk falan takılı geliyordu. Ekran kartını sadece montajda kargoda kırılmasın diye galiba koymuşlar. Şu şekilde BIOS ayarları geldi. Fredos geliyor sistem. Kendiniz daha önceden hazırlamış olduğunuz bir flash diskle ben arka tarafa taktım. Windows 10'du galiba bendeki. Windows 10'u taktıktan sonra buradan Advanced moda geliyorsunuz. Advanced moddan seçtikten sonra flash diyorsunuz. Pardon, flash değil, settings diyorsunuz. Settings'ten boot menüye gelip burada hard disk olacak. Hard diskte bunu birinci sıraya seçip UEFI'yi seçiyorsunuz. Şu an sizde gelen bende de öyleydi. Ben değiştirdim az önce. Hard diski USB seçiyorsunuz. Burada zaten adı geliyor. K UEFI USB, işte markası neyse gelir burada. Bunu seçip birinci sıraya alıyorsunuz. Zaten şurada bazı bilgisayarlarda UEFI olması gerekiyormuş. Ben de zaten otomatik geldi. Bunu ayarladıktan sonra tekrardan Settings'e gelip Save Exit, yani kaydet ve çık deyip buradan bir kaydet ve değiştir diyoruz. Save and Change. Yes dedikten sonra buradan Save Change and Reboot, bunu seçip kaydetip değiştirip yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Windows'umuzun inşallah şimdi kurulumuna başta olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bilgisayar kendini yeniden başlattı. Bu şekilde gelen Fredos toplama bilgisayarlara da Windows'u kendiniz kurabilirsiniz. Sadece kendinize program indirip bir flash disk edinip onu kaldırabilecek Windows ekranını getirip kuruluma başlarsınız. Yani çok zor değil aslında. Benim maksimum işte 10 dakikamı 15 dakikamı aldı. Bu şekilde zaten Windows ekranı geldikten sonra arkadaşlar, hazır Windows'u bulduysanız, yani flash'ınıza kurabildiyseniz başka bir bilgisayarda daha önceden kurulumu yapmanız kolay. Yani gözünüz korkmasın. FreeDOS'tan Windows yükleme çok zor değil. Şu şekilde bir ekran geliyor. Bu gelen ekranda zaten otomatik seçili gördüğünüz gibi. Türkçe Türkiye diye seçili. Türkiye Q klavyeyi seçiyoruz arkadaşlar. Yani F kullanmak isteyenlere saygı duyuyorum. İleri. Şimdi yükle dedikten sonra zaten kurulum başlıyor. Gördüğünüz gibi kuruluma geçtik. Buradan ürün anahtarını sonradan artık etkinleştireceğiz. Ben daha sonra bir lisans almayı düşünüyorum. Uygun lisanslar var dedi arkadaşlar.
Ürün anahtarım yok diyerek devam edip Windows'u kurup arkadaşlar gördüğünüz gibi Home, On, Pro diye seçenekler var. Biz Home ya da Pro ikisinden birini seçeceğiz. Pro'yu seçtim. İleri deyip devam ediyorum. Lisans koşullarını kabul et. İleri. İnternetten herhalde Windows yükle yükseltme ile ilgili ayarlar soruyor. Windows yükle dosyalar ayarları ve uygulamaları koru. Yalnızca Windows yükle gelişmiş diyor. Biz yalnızca Windows yükleyelim. Burada hafızasında işte nereye yükleyeceğini soruyor. Bunu arkadaşlar ikiye bölebiliyoruz normalde ama ben artık sıkıldım, uğraşmayacağım. Zaten bilgisayarın kapasitesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. 1 terabayt hafıza var. Kendim artık klasörler, dosyalar oluşturup devam edeceğim. O yüzden direkt ileri diyorum ve kurulum başlıyor. Bu şekilde kurulum için hazırlanıyor arkadaşlar. Çok uzun sürmüyor. Daha önceden bunu aynı Windows'u bu flash'tan arkadaşımın laptopuna kurmuştuk. İleri ileri dedikten sonra 15-20 dakika içerisinde tamamen kullanmaya hazır oluyor. Evet arkadaşlar, kurulum %95 seviyesine geldi. Tamamlamaya başladı artık yavaş yavaş. Bilgisayarımız gördüğünüz gibi şu şekilde özellikler yükledi. Güncelleştirmeler yükleniyor. Tamamlanıyor. Saniyeler içinde yeniden başlatılacağını söyledi. Evet, 1-0 başladı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir kanalız. Her şey var. Karavan videoları, bu şekilde teknolojik cihazlar, gezi, yeme içme, aklınıza ne gelirse her şeyi tanıtmaya çalışacağız size elimizden geldiğince. Anakart MSI'dı. Ekran kartı da MSI. Monitörümüz Asus. Klavye mouse'umuz Logitech. Yani uygun fiyatlı, orta kesime hitap eden, piyasadaki orta kalite laptoplardan daha ucuza bir sistem topladığımı düşünüyorum. Şimdi Windows hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi Rani Mobilya'dan da aldığım bir çalışma masası var. Kargom gelmek üzere. Onu da kurup göstereceğim. Şurada gördüğünüz MSI GeForce ekran kartı boşta geliyor. Bunun montajını arkadaşlar çok basit. Şuradaki soketi kendiniz takıp burayı yuvaya oturtuyorsunuz. Arkadan iki tane vida sıkıyorsunuz şurada. Çok zor değil. Işıl ışıl. Ankara tavernaları gibi.
Genelde kullanacağım programlar AutoCAD olacak arkadaşlar. AutoCAD ile ilgili de arada belki bazı komutlarla ilgili bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışırız. Becerebilirsek SketchUp programını kullanmayı düşünüyoruz. Türkiye'yi seçtik. Q klavye. İkinci klavyeye gerek yok, atlıyoruz. A bağlantı işini de sonra yapacağız arkadaşlar. İnternet bağlantımız yok diyelim. Şimdi bağlanmayalım. Sınırlı kurulumla devam et. Daha sonradan oluştururuz. Bilgisayarımıza kanalımızın ismini verelim. Deli gibi gezmek ruhumuzda var. O zaman deli gibi gezmek yazalım. Çünkü ruhumuzda var. Karakter yetmiyor. Parolaya gerek yok. Burada konum ayarları falan bunları söylemiş. Bunları bağlamaya çalışarak vakit kaybetmeye gerek yok. Bu bir laptop değil. Bu ayarları şimdilik kapatıyorum. Özel deneyim. Bunları da paylaşma. Reklam istemiyorum. Kabul et, devam et. Videomuz biraz uzun sürdü ama ben kendim de mesela bunları araştırırken özellikle bu tarz videoları uzun uzun izliyorum ki arkadaşlara yararı olsun. Güzel oluyor. Bu şekilde Windows kurulumunu kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kurulumumuz bitmek üzere. Evet arkadaşlar, Windows'umuz kuruldu. İşlem bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet temiz. Bu elimizdeki Windows'ta genel şeyler kurulu. Siz de böyle tanıdığınız birinde düzgün bir Windows CD'si varsa onu alıp bu şekilde Windows kurulumunu kendiniz yapabilirsiniz. Bilgisayarımız bu. Vatan Bilgisayar, OEM Sistem Bilgisayar, Intel i5 işlemci, MSI GeForce 4060 ekran kartına MSI Pro H610MG DDR4 anakarta, Kirkular'ın 1 TB'lık hard diskine, SSD'sine pardon ve iki tane de 8 8 16 GB'lık markalarına bakmam lazım, hemen söyleyelim. Hazır sistemde. Bunlar da XPG Gaming D35, 2 adet de 8'er GB'lık RAM mevcut. SSD de bu arkadaşlar.
Yanında sistem bilgisayar aldığınızda bazı ürünler indirime giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz Kingston 64 GB bellek bana yani çok uygun bir meblağa geldi. 100 liraya gelmedi gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Bunlar piyasada daha pahalıya satılıyor. Ne olur ne olmaz diye ileride gerekirse bir adet de şu gördüğünüz termal macunu satın aldım arkadaşlar. Çünkü işlemcilerde yenilemek gerekiyor. Yine gerekirse eğer soğutucu almamız gerekebilirmiş galiba. Soğutucu ile ilgili de eğer almam gerekirse bulup temin edeceğim. Bilgisayarı kullanmaya başladıktan sonra yine bir AutoCAD kurulumu yapacağız. AutoCAD kurulumu ile ilgili de gene video paylaşmaya çalışacağım. Eğer düzgün temiz bir AutoCAD bulursam. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sistem bilgisayarlara Windows kurulumu bu şekilde. İnternetten kendiniz Windows'u orijinal indirip bu şekilde flaşa kaydedip sonra lisans yapıp rahat rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.